Tamam canım, hadi yarın görüşürüz.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Tamam, beni ara, en azından gelmeden önce beni ara ki ben ona
Bugün sizlerle Subway Surf hileli oynayacağız. Android oyun nokta clup w w w nokta android oyun nokta clup. Bu siteden indirirseniz arkadaşlar, bazı oyunlar yok ama bu siteden indirirseniz güzel yani. Ben yaptım. Eğer siz de denemek isterseniz Android oyun kulüpten indirebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, sınırsız para ve sınırsız anahtar hilesi.
Fatoş gelen kardeş.
Bakın arkadaşlar, ben hepsini aldım.
Fatoş Fatoş Enver'in gelini.
Oyunda da çok çabuk X P kasabiliyorum. Bakın size ilk önce göstereceğim ne dediğimde mi yani ben.
Karıyı Hindistan götürdü. Hürmetin lambasına çıktı.
Bakın arkadaşlar, dokuz yüz dokuz yüz dokuz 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 yedi bir sıfır yedi.
Demişler ki ölüm ölür de demişler. Torunun yanımıza gidelim.
Daha dokuz yüz dokuz yüz dokuz dokuz öyle gidiyordu, sınırsızdı.
İyileşsin gidelim demişler. Güya.
Ama para harcadığında gidiyor.
Almış götürmüşler. Şimdi karı dikmiş geri yemek yemiş, aşı yemiş, oturuyormuş.
O yüzden bakın arkadaşlar, şunları alamadım. Ama bakın bir, bakın bir,
Annesi geri telefon açmış ki beni Fatoş götürmüş ona götürmüş.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Fatoş götürmüş ben onu alacağım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kaykay da hepsini aldım.
Karı yazık beyninde kıl var. Karı küstü yani. Yaşlı değil de, yaşlı çok değil ama hastalıklı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi.
O karının aylığı iki yüz lira Ayının yüzünü karıyı alayım getireyim bakayım diyor.
Evet arkadaşlar, on yedi tane de
bin iki yüz bin üç yüz kağıt aylık alıyor. Bokunla yani uğraşıyor öyle diyeyim.
kaykayımız var. Ben şimdi Grid yani uçanla oynayacağım.
Bezi bağlıyorlar bir ton dakikada çıkartıyor eline alıyor.
Evet arkadaşlar, başladık.
Yani ama mecbur yani.
Şimdi hepsini kullanıyorum.
En azından aylığı alıyor.
Çünkü bunları da almıştım.
Yani onun aylığı geçinmiyor.
Kaykay süresi hepsini hızlandırdım arkadaşlar.
Getirdi ya bile kalmadı. On gün kaldı on beş gün hastaneye verdi.
Evet. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi X'e.
on beş gün yirmi hastanede yattı. Geri evine eli dolu demiş ki ölüm demişler bizim yüzümüzden almış geri Şimdi haber almış alıyor kendini.
Bakın bunun böyle bir özelliği var. Havada gidiyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, burada zıplayacağım, nereye kadar gidecek? Evet arkadaşlar, bir iki tren atladım. İki tren atladı ve hala devam ediyor.
Yok adam karı yani her gittiği yeri bıktırıyor.
Evet, bu bizim yararımıza nasıl olabilir?
Öyle.
Benim yaptığım gibi video çekebilirsiniz, tanıtabilirsiniz.
Buradan bir daha müşteri alacağım.
Hakkımda kötü yazanlar var, onları aldırmıyorum ama siz zaten izleyenler vardır. Şimdi eğer arkadaşlar isterseniz haftaya challenge yapacağım. Yani soru cevap challenge yapacağım. Eğer bana soracak sorularınız varsa alabilirim. Yani kanalımda size abone olma, abone olmamı istiyorsanız size isminizi yollayabilirsiniz. Ama bu size abone olmam şans. Binde bir yani arkadaşlar. Daha çok videomu izlemeniz ve like atmanız lazım. Ona göre bu son oynayışım arkadaşlar. Ondan sonra size, size veda edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Son el. O yüzden daha güçlü şey yapacağız. Evet. Uçuyoruz şimdi. Resmen uçuyoruz. Uuu, uçuyoruz resmen. Evet. Kaç. Bisikletleri görüyor musunuz arkadaşlar? Binip giderim.
Bisiklet. Evet. İşte orası kötü, birdenbire havalanmıyor arkadaşlar. Şimdi kaykay aldım gene. Evet. Uçuyor. Subway Surf oynuyoruz arkadaşlar. Evet. Ah.
Yani
Evet. Top run yani rekorumuza otuz bin kaldı arkadaşlar. Rekoru kırıp çıkacağım size. bir milyon olacağım rekorda arkadaşlar. Uhu, uçuyorum. Evet, balık bizi uçuruyor resmen.
Benim evi yok, evim evini sattılar, duruyor ettiler.
Evet arkadaşlar. Lütfen benden istediklerinizi yazın arkadaşlar. Challenge isterseniz challenge yapacağız. Soru cevap isterseniz soru cevap yazacağız.
Gitmişsiniz.
Ne oldu lan?
Taşlı topluyorlar ne
Evet. Paramız bol zaten arkadaşlar.
Kendiliğinden bayağı şey oldu.
Paramız bol. Arkadaşlar dediğim gibi Android oyun kulüpten istediğiniz oyunu bulursunuz. Fakat tutulmayan oyunları bulamazsınız. Çünkü adamlar her şeyi bulmuşlar. Tutulan oyunları yapıyorlar. Adamlar işlerini biliyor ya abicim. Şimdi ölürsek bitiyor arkadaşlar. Ölürsek bitiyor. Şey kullanmayacağım. Kaykay kullanmayacağım.
Ay tablacılar hep bana soruyorlar. Kaç tane tablacı ki? Hele bir karı vardı diyor.
Eğer arkadaşlar size abone olmamı istiyorsanız e, soru cevap kısmından bana ulaşıp istediği, istediklerinizi, abone olmamı istediğiniz kanalı yazınız.
Karısından kullanamıyor.
Ben de sizi kırmayıp abone olacağım. Ve abone oldum resmini size göndereceğim. Ama siz de bana abone olursanız arkadaşlar. Hadi, hadi bitiyor.
Ha. O şu tuman satan koca da onu sormuş, onu söylüyor.
Öleceğim arkadaşlar. Video çok uzadı çünkü. Video çok uzadı çünkü. Evet arkadaşlar, bu videomuz da burada sona ermişti. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoya görüşmek üzere. Bay bay.